Bugün kaldığımız yerden Berat Gecesi'nde imkanım olmadı değerli kardeşlerim. Yani camideki vaaz gönlüm arzu ediyordu aslında geç saatte de olsa. O günlerde Rabbim sizlere hep afiyet versin. Biraz da doğrusu rahatsızlıklarım vardı. Gelemedim ama geçmişte olsa beratınızı yine tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak sağlık, sıhhat, afiyetle nice berat kandillerine kavuştursun ve asıl en son beratımızı, amel defterimizi sağ tarafımızdan almayı bizlere nasip etsin inşallahurrahman. Kaldığım yerden sohbetlerime devam edeceğim. Hatırlayacaksınız Berat Gecesi'nden evvelki sohbetimizde çocuklara güzel isim konulması konusunda bilhassa bir hatırlatmada bulunmuştuk. Resulullah'ın hadislerini okumuştuk. Önemine binaen geçmişe şöyle bir köprü kuruyorum kısaca. Ondan sonra bugünkü sohbetlerime devam edeceğim inşallahurrahman. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri çok hoşuma gittiği için, çok tatlı olduğu için tekrar ediyorum. Hani buyuruyorlardı ki ekrimu evladekum ve ahsinu edebehum. Evlatlarınıza, çocuklarınıza değer verin. Onlara ikramda bulunun, yani onlara değer verin. Onların şahsiyetinin gelişmesinde onlara yardımcı olun. Onlara mesuliyet verin ve onları cemiyet için, toplum için hayırlı birer unsur olarak yetiştirin. Sonra da edeplerini çok güzel olarak ayarlayın. Onlara güzel ahlak umdelerini öğretin. Söylemeye çalışmıştım. Bir yavru anne ve babasına karşı nasıl saygılı olur? Nasıl saygılı olur? Geçenlerde bir büyüğümle konuştum da ta 50'li yıllarda İstanbul'da talebelik yaptık diyor. Konya'dan kalktık İstanbul'a gittik. Bir hocamız bize öyle söylüyor diyor. Çocuklar, artık siz İstanbul'a geldiniz. Dünyada değişiyor. Eğer bugüne kadar artık şimdi siz İstanbullu oldunuz ve de üniversiteli oldunuz. Eğer şimdiye kadar, bunu üniversite hocası söylüyor, annenizden ve babanızdan saklı sigara içiyorsanız bundan sonra babanızla beraber içmeniz lazım. Karşılıklı. Anne ve babanızın yanında rahat ayak ayak üstüne oturup oturabilmeniz lazım. Ve buna benzer <laughs> enteresan şeyler diyor bize. İlk dersinde böyle telkinlerde bulunmuştu. Böyle bir hoca, böyle bir muallim olmaz olsun. Akif'in dediği gibi nasıldı bakayım? İlmi Öğretmen için, köye gelen öğretmen için söylüyordu. Tabii bizim ilme, ilim adamına, öğretmene, efendim talim ve terbiyeye olan saygımız belli. Ama orada Akif'i okursanız, Mehmet Akif merhumu safahatından o hatırayı okuyacak olursanız, orada siz de görürsünüz nasıl bir adam olduğunu. İşte benim söylediğime benzer bir adam. İlmi yuttursa hayır yok bu musibetlerden. Bırakın oğlumun cahilliğine razıyım ben diyor nihayet. Onun haline bakıyor da. İşte dünya böyle durmadan değişiyor değerli kardeşlerim. Ama biz yine evlatlarımıza değer verelim. Biz yine evlatlarımızı inşallah İslam ahlakıyla, büyüklerine karşı nasıl saygılı olunur? Anne ve babanın yanında nasıl oturulur? Misafire nasıl ikram edilir? Hocaya, öğretmene ne kadar tazim gerekir? Bana bir, İslam bu işte. Bana bir harf öğretenin kölesi olurum diyenin Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz Hazretleri olduğunu bize aktarmışlardı büyüklerimiz. Men allemeni harfen fakat sayyarani abden. Bana bir harf öğreten beni kendisine köle kılar. Yani değerli kardeşlerim, işte evlatlarımızı böyle güzel ahlakla terbiye etmeli. Onlara yedirdiğimiz halal rızıkla, kendi şahsi örnekliğimizle ama onları tatlı bir şekilde ikaz ederek, aman evladım diyerek, gönüllerinden tutarak onları inşallah devlete ve millete, ümmete ve insanlığa hayır unsuru halinde yetiştirmemiz lazım. Bu arada tabii isimlerinin de güzel olmasını, gerektiğini hatırlatmıştık değerli kardeşlerimize. Ve Resulullah, konuyu şöyle bitiriyorum. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri hiçbir baba evladına güzel ahlaktan daha kıymetli, daha değerli bir miras bırakmamıştır. Bir ikramda bulunmamıştır, bir iyilikte bulunmamıştır diye buyuruyorlardı Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki evlatlarımıza, yavrularımıza iyilik mi yapmak istiyoruz? Onları düşünüyor muyuz? Onlara güzel ahlakı telkin etmeliyiz. Aman diyorum, anneler ve babalar bu konuda dikkatli olmalılar. Bazen gençlerle karşılaşıyoruz. Hocam hep bize yükleniyorsunuz falan diyorlar. Yok, ben gerektiği zaman malum anneler ve babalara da gerekeni söylüyorum. Anneler ve babalar evlatları üzerine dikkatli olmalı ama gençler de onlara saygılı olmalı. Hatta hatırlayacaksınız, hatırlatmıştım. Efendim Lokman Aleyhisselam'ın evladına olan öğütlerini Kur'an-ı Kerim'den beraberce okuyun demiştim. Şeyh Edebali'nin, Osman Gazi'nin evlatlarına ve kendilerinden sonra gelenlere olan nasihatlerinin neler olduğunu görelim ve de hep beraber öğrenelim, hayatımıza tatbik edelim demiştim. Hatırlayacaksınız değerli kardeşlerim.